Evet, kolay gelsin öncelikle.
Sağ ol.
Önce kendi karnımız, gönlümüz, sonra tavuklar, hayvanlar değil mi?
Aynen.
Bir tanıyalım sizi. İsminiz nedir?
Ben Zinet.
Zinet abla, muhtarın annesisiniz herhalde değil mi?
Evet, Muhtarın annesiyim.
Şimdi birazcık bana köy hayatını anlatsın Zinet abla.
Köy hayatı işte böyle tavuk, köpek, inek. Ne olacak? Bunlar ediyoruz.
Bunlarla geçiyor diyorsun çiftçilikte.
Çiftçilik ediyoruz. He.
Nasıl, zor mu köy hayatı?
Köy hayatı kolay da kendimize göre zor.
Zor değil mi?
Zor. Her şeyin bir zorluğu var.
Yani değil mi?
Evet.
Kaç yıl önce evlendin? Oldu mu 30, 35, 40?
35 sene oldu işte evleneli. 35 sene oldu.
Nasıl geçti 35 senede ömrün Zinet abla?
Nasıl geçti? Çocuklarla uğraşmakla geçti. Çiftçiliğine uğraştık. Ondan sonra çocuklara verdik. Eskişehir'e gittik. 10 sene falan da oralarda durduk. Adam oralarda emekli oldu geldi.
Kaç yaşında evlendin sen Zinet abla?
17 yaşımda.
17 yaşında.
He.
Görücü usulüyle mi evlendin?
Görücü usulü. Görücü usulü.
Eskiden çok da böyle söz düşmüyordu değil mi insanlara?
Evet, baban annen nereye veriyorsa oraya gidiyordum. Fasulye var şimdi en çok. Fasulyeye gidiyorlar. Pate'ye giderler. İşte afyan çapalar vardı, haşkaş çapalar, onlar bitti. Haşkaş kırmaya gideriz. Öyle günlüğüyle gideriz. Eskişehir'e gittim, İstanbul'a gittim, İzmir'e gittim.
Geziyorsunuz. Arada gezdiriyor amca o zaman.
Gezdiriyor. Amcaya ben takılsam her yer gezdirecek beni.
Vallahi sen takılmıyorsun.
Ben çocuklara kıyamıyorum, takılamıyorum.
Kayabelen Köyü bizi bekler. Ekibimizle beraber güzellikleri aktarmaya devam ediyoruz.